Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Abone olup yorum yapmayı, beğenip abone olmayı unutmayın canlarım. Bakalım. Arkadaşlar bakın üsttekiler, yani bu sizin iş yerinizdeki patronunuz olabilir arkadaşlar. Sürekli bakın elinizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Bakın emeklerinizi karşılığınızı alamadığını düşünüyorsunuz arkadaşlar. Halbuki karşı tarafta yani sizden çok çok kat ve kat yani bakın yine de emek vermenizi istiyor olabilir arkadaşlar. Çok sinirli olduğunuzu görüyorum. Görüyor musunuz? Bakın biri gelecek gibi, bakın onun haddini bildirecek gibi duruyor arkadaşlar. Böylesine bakınca F harfine de benzettim. Karşına çıkıp gelecek insan arkadaşlar. Yeni bir işçi alabilir canlarım. Yeni biri gelebilir. Arkadaşlar bakın şurada uçan kuşlar var bakın. Bir sürü inci bakın kuşlar uçuyor. Kuş sürüsü görüyorum ben burada arkadaşlar. Yani içinizdeki sıkıntılar artık dağılacağını. Çok güzel bir haberle bakın uçağınız bile var arkadaşlar. Uçan kuş var bir sürü. Arkasından bakın uçak yolculuğu yapan biri olabilir. Uçak yolculuğu siz yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın iki insanın arasında kalmış olabilirsiniz arkadaşlar. Bu iki insan arasını düzelteceğim derken bakın siz ortada kaldığınızı görüyorum arkadaşlar. Karşı taraf bakın ikisi de bakın birbirinden başka zaman iyi anlaşan bir iki arkadaşınızsa arkadaşlar. Bakın bunu arasını düzelteceğim derken kendinizi mahcup etmeyin. Çünkü bunlar bir gün böyle, yarın bakın ikisi de zaten aynı böyle birbirlerinden böyle negatif şeyleri var arkadaşlar. Her dakikada böyle bir kavga görüntüsü olan iki insanı görüyorum ben burada. Bunlar arasını yapacağım derken bakın sizin adınızda V harfi varsa, D harfi varsa bakın D çıkmış arkadaşlar. Artık ne haliniz varsa görün diyebilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Bakın mecburiyetten böyle bir yere gidebilirsiniz arkadaşlar. Ağaçlı ağaçlı alan gibi bakın. Böyle böyle küçük küçük böyle görüyor musunuz? Herkes ayakta arkadaşlar. Böyle destek yapmak için ya elinizden gelen bir şey yapmak için bir yere gidebilirsiniz. Uzak yolculuk olarak çıkmış arkadaşlar. Köy yeri gibi sanki bakın köy yeri de böyle ufak ufak mustakil evler gibi arkadaşlar. Sanki böyle küçük küçük evler var burada arkadaşlar. <clears throat> Böyle bir yere gidebilirsiniz. Ziyaret ettiğiniz yerde de bakın yatalak bir hastanız, hasta ziyaretiniz olabilir arkadaşlar. Beşli vakitlerde gidiyorsunuz. Şurada bir iş rakamınız var. Arkadaşlar bakın.
Yalnız değilsiniz. Şurada da çömlek var arkadaşlar bakın. Sanki bu çaydana da benziyor çömlek yani. İçi dolu duruyor arkadaşlar. Yani içinizde ne varsa artık ortaya tökecek gibisiniz arkadaşlar. Yani yıllardır emeğini verdiniz. Belki yıllardır bu hastanın bakmak zorunda kaldınız. Akrabanız olur, aile büyüklerden biri olur. Artık bakın çömlek çıkması, yani içinizde sıkıntılar artık herkese anlatacaksınız. Yeter artık diyebilirsiniz arkadaşlar. Şurada da bakın oturan iki insan var arkadaşlar. Karşılıklı oturuyor, konuşuyorlar ama sizin hakkınızda böyle güzel bir şeyler kulağınıza gelebilir. Ya ben tam tersini düşünüyordum diyebilirsiniz arkadaşlar. Hakkınızda böyle güzel konuşmalar gelebilir kulağınıza arkadaşlar. Yeni işe başladıysanız bakın yeni işe başladığınızı görüyorum ben burada. Bir hafta falan olmuş olabilir. Yani nasıl olur ya tedirginsiniz arkadaşlar ama ki karşı taraf sizin tedirgin olarak görmüyor. Ne kadar böyle hmm, sakin yani sanki bu evde yıllardır, yani sanki bu çalıştığı yerde yıllardır çalışmış biri gibi. Öyle sizi duygu şeyinizi yani görünüşünüz, duruşunuz arkadaşlar. Nerede oturup nerede kalkmayı bildiğiniz böyle karakterlerini, karakterinizi çok beğendiklerini görüyorum arkadaşlar. Bakın şuradasınız, sırtınıza da bu birini almışsınız arkadaşlar bakın. Yani böyle bir şeyler taşımaya çalışıyorsunuz ama beliniz bükülmüş vaziyette görüyorum. Artık kimseye, kendimden başka kimseye şeysini üstlenmem. Fazla böyle sorumluluk almam. Artık arkadaşlar sorumluluktan kaçtığınızı görüyorum. Burada oturan bakın bir bayan var. Elinde de kuş var arkadaşlar. Yani size uçurmaya çalışıyor, korkuları var arkadaşlar. Yani ben ararsam nasıl düşünüyorum, mesaj atarsam bakın. Mesaj atarsam onun gözünde hiç mi olacağım? Böyle bir durumu var arkadaşlar. Ama ki bakın bu bayan Yengeç burcunda, yani geçmişinizden gelen biri olarak görüyorum. Yengeç burcunda biri olarak görüyorum ben burada. Yengeçler biliyorsunuz her bir şeyi kolay kolay unutmaz. İyi gününde kötü günde unutmadığı için arkadaşlar bakın bundan bir haber gelebilir. Şurada da iki tane terazi görüyorum arkadaşlar. Terazi yani den yani den, sizinle aynı boyutta, yani nasıl anlatayım, iki terazinin pellesi var arkadaşlar. Bakın iki terazi görüyorum. Yani e, sizi karşınızda gören insan yani size kendini yakıştıran biri var arkadaşlar. Yani ikimiz birbirimize uyumluyuz diye düşünüyor olabilir. Bir insan yakında karşınıza çıkabilir. Dimdik ayakta uzun boylu, geniş omuzlu biri olarak görüyorum. Siz de orta boylardasınız arkadaşlar. Bakın or ara yolu buluyorsunuz. Bir yol ortasında bir konuşmanız var arkadaşlar. Güzel bir konuşmanız var. Canlarım, yeni hayatınıza biri girebilir ya geçmişten gelen biri girebilir. Arkadaşlar şurada akvaryum görüyorum. Akvaryum içinde balıklar var arkadaşlar. Bir sürü böyle küçük balıklar var arkadaşlar. Yani birikim yaptığınız, az azdan birikim yaptığınız arkadaşlar. Artık yani bir şeyler almaya mı çalışıyorsunuz? Biraz zamana ihtiyacınız var. Bakın ha şimdi paranızı çarçur etmeyin. Para kazanmak ne kadar zor arkadaşlar. Harcamanıza da dikkat edin. Bu aralar çok para harcadığınızı görüyorum. Birazcık tutumlu olmanız sizin karınıza olacaktır arkadaşlar. Şurada bir kase fındık görüyorum arkadaşlar. Fındık berekettir arkadaşlar. Şurada fındığınız var bir kase, bakın dolu. Kase dolu fındığınız var. Şurada görüyor musunuz? Arkadaşlar bakın böyle gemikli burun biri var. Her şeye burnunu sokuyor diyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın gemikli burun, insanın burnu çıkmış. Yani o kadar rahatsız oluyorsunuz ki yani burnunu her şeye sokuyor diyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bu insanın haddini bildireceksiniz. Şurada da bakın taç gibi bir şey var arkadaşlar. Başınıza takmaya çalışıyorsunuz. Bakın tac var arkadaşlar. İnşallah bu tacı başınıza geçireceksiniz arkadaşlar. İki tane kelebek şeklinde giyinmiş kızlar var arkadaşlar. Küçük küçük çocuklar. Sanki bunlar dans edecek gibi, kelebek gibi kanat takmışlar arkadaşlar. İki çocuğunuz varsa bunların mutluluğunu göreceksiniz arkadaşlar. Tez zamanda. <coughs> Pardon. Öyle bir yere gidebilirsiniz arkadaşlar. Okulu olabilir. Bakın dans eden iki kelebek kanat takmış iki tane çocuğu görüyorum. Arkadaşlar şurada da ateş yakmışsınız arkadaşlar. Ateş yakmışsınız. Artık ne olacaksa olsun. Yani korkularınızı arkaya aldığınızı artık arkaya bıraktım. Her şey önüme bakacağım. Yani geçmiş geçmişte kaldı diyebileceksiniz ama arkadaşlar kalbiniz dört parça halinde. Bakın kalbinizi görüyor musunuz? Şu yumruk kadar kalbiniz dört parça halinde görüyorum ben burada. Yani duygularınızda kimseye açamıyorsunuz. Kimsenin duygularına da yani tepki veremiyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz karşı taraf sizden hoşlandığında farkındasınız ama korkularınız var arkadaşlar. Yani bunu da hayatıma alırsam aynı bir şeyler olacak mı? Böyle bir şey olmaz. Kendinize bir şans verin diyorum arkadaşlar. Üç tane leylek var bakın arka arkaya. Anneniz gelebilir, ablanız gelebilir, üç arkadaşınız uzak yolculuklardan gelebilir. Leylek uzun uzun yollardan geldiği için uzun yolculuklardan gelebilir arkadaşlar. Kısa kısa yollarınız var. Ama bakın bu kısa yollarda arkadaşlar bir yere gidiyorsunuz. Bakın ailenizde aile büyüklerinden biri. Şurada da <clears throat> karınca görüyorum arkadaşlar bakın. Karınca bakın oraya gittiğiniz yerde de ev mi toplayacaksınız? Evleri temizleyecek misiniz? Hangi bir yere mi taşınacak? Bu taşınma olayı arkadaşlar. Bakın şurada da sizin böyle kanat açmış uçuyor vaziyette görüyorum arkadaşlar. Bakın şurada insan silüeti bakın saçınız omuzlarınızdan olsa bakın kanat açmış. Şurada da eliniz var arkadaşlar. Her yere yetişmeye çalıştığınızı görüyorum arkadaşlar. Kendinizi çok yormayın. Bakalım neler çıkacak tabağınızda.
Abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. İnşallah bol bol video çekeceğim. Biraz sağlık sorunları yaşıyorum. Grip gibi bir şey var arkadaşlar. Şurada da at arabası var arkadaşlar. Bakın atın eli ayağı çıkmamış. Sanki koşar vaziyette arkadaşlar. Bakın şu, böyle gelen bir at araba var. At arabanın üzerinde de bakın yengeç var arkadaşlar. Yengeç burcu yeni çıkmış. Yengeç burcunda bir hayatınıza girebilir. Siz arslan burcu olabilirsiniz. Bakın şurada arslanın kafası var arkadaşlar. Yani emir almayı sevmem ben diyorsunuz ama karşıda da bir ulak var arkadaşlar. Bakın ulağı şeysi çıkmış, bakın şöyle bakınca. Yani böyle bir sinirli, stresli değilsiniz de hep alttan aldığı için de böyle bir durumlarımı yaşıyorum diyorsunuz arkadaşlar. Ama sekizli vakitlerde çok güzel haber alacaksınız. Mutlu olacaksınız arkadaşlar. Bakın şurada da at binmişsiniz, atın üzerindesiniz. Bakın at koşar vaziyette geliyor arkadaşlar. Arkanızdan gelen de biri olabilir. Yani kaçan kovalanır diyor ki yani istemiyorum dediğiniz biri arkanızdan koşa koşa geleceğini görüyorum. Arkadaşlar şurada düğün düğün konvoyu gibi bir şey var arkadaşlar. Burası düğün salonu gibi bir etkinliğe katılabilirsiniz. Bakın böyle koşturmacı şeyler olabilir arkadaşlar. Adında M harfi olandan A harfi, bu A harfi çıkmış. A harfi olandan güzel haberleriniz var arkadaşlar. Bir şurada yatan hastanız var arkadaşlar. Bakın hasta yatan hastanı ziyaret edebilirsiniz. Çünkü bakın başında oturuyorsunuz. Böyle gidip ziyaret edebilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Çok güzel çıkmış arkadaşlar. Mutluluk gözyaşı. Şurada gözyaşı döküyorsunuz. Mutluluk gözyaşı. Çünkü tabağınız temiz tarafında görüyorum ben canlarım. Şu yatan hastanızda erkek gibi çıkmış arkadaşlar. Salı, salı sakallı biri olarak çıkmış canlarım. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.